Merhaba arkadaşlar. Günaydın desem ne desem bilmiyorum. İyi sahurlar. Şimdi sahur yapacağım. Hemen dedim bir kahve içeyim. Vallahi yani aç değilim gerçekten. O yüzden sadece bir tane şöyle gofret yiyeceğim ve bir kahvemi içeceğim. Kahvemi içeyim. Şöyle bir tane de gofretimi yiyeyim. Sizler sahurda neler yiyorsunuz? Vallahi aç değilim. Canım hiçbir şey istemiyor. Saat şu anda 2:30. Uyku tutmadı. Dedim en iyisi sahurumu yapayım, ondan sonra inşallah dalarım yatarım. Allah niyetlerimizi kabul etsin inşallah. Biraz şey izledim. Kral Kaybederse. Tam bitirmedim, şimdi devam edeceğim. Dedim size bir halo yapayım. Ondan sonra yarın görüşürüz. Hadi bakalım. Bay bay. Günaydın arkadaşlar. Havinim, <laughs> Havinim, Bilal'ım, Hivda'yı bıraktım. Öyle bir yağmur yağıyor ki vallahi gün günü tutmuyor. Dün bahardı, bugün kış. Şöyle bir yağış var.
Ben de düştüm.
Havinim de düştü sabah sabah, merdivende yuvarlandı. Hoş. Ama bir şey olmadı değil mi anne? Çok şükür. Oy.
<laughs>
Ne oldu? Evet. Öyle Hivda'yı bıraktım. İşte şimdi Bilal'la Havin'i bırakacağım. Her taraf öğrenciler vallahi.
Önce beni bırakıyor.
Önce abiyi bırakacağım, sonra seni. Ama seninki daha açılmadı annem. Öyle.
Abi siz istediğiniz saatte gidebilirsiniz. Değil mi?
İstediği saatte değil de Havin 8'de başlıyor. Sen 7.45'te başlıyorsun. Yani 8'den 9'a kadar gidebilir. Hangi saatte istiyorsa 8.30, 8.45, 8.20.
Bence 9.
Ama seninki 7:45 ders başlıyor. Dün geç kaldın mı sen? Dün dedin ya ben geç kaldım.
Yo.
<laughs> Ya bak ben sana dedim ya. Anne ben geç kaldım. <laughs> Ay ya. Bak gördün, geç kalmamışsın. Haydi bakalım. Arkadaşlar su gibi olduk abi. Buz buz. Gerçekten bu nasıl dengesiz bir hava. Dün güneşli, yağmur yok, bahar gibi. Bugün dün kalın giyindim, terledim. Bugün kısa kolu altta giydim, ceketin altında üşüdüm. Abi öyle bir soğuk ki sanki kışın tam ortasındayız yani.
Ama bende şemsiye var.
Kaç derece?
Anne şakası var mı?
Arabada 19 5 dereceymiş arkadaşlar. 5 derece. <laughs>
Anne şakası var mı?
Ah biraz ısınalım. Anne yok yok. Ah, Bilal'ı bıraktım.
Bakayım.
Şimdi de Havin'i bırakacağız. Hadi bakalım. Ama ısınmam lazım. Çok soğuk. <laughs> Su gibi oldum. Havin Allah'tan şemsiye almıştı. Havin ıslanmadı. Bilal'ın da kapşonu var. O da ıslanmadı ama ben ıslandım. Neyse hadi bakalım Havin'i bırakalım.
Anne sen şemsiye al.
Hı? Ben unuttum şemsiyeyi. Sen iyi ki unutmadın değil mi? Yoksa ıslanırdı benim kızım. Ya hadi bakalım. Ay vallahi üşüdüm. Hemen gidip yatağıma giresim var. Dondum sanki bugün. Uy. Hasan dedi bugün yine dükkan temizleyek. Ben dedim bugün kalsın. Çünkü soğuk vallahi. Oruçlu oruçlu insan daha çok üşüyor. Dedim yarın olsun artık. Geç benim bugün yine terminim var. Mecbur. Dışarı çıkacağım. Ay, bakarım. Hemen koşayım, bir dondum. Kalın giyindiğimde soğuk oluyor. Soğuk şey, ince giyindiğimde sıcak şey. Kalın giyindiğimde sıcak oluyor. <laughs> İnce giyindiğimde de soğuk oluyor. Ay.
Ama anne
İyi, var başka bir tane daha.
Ne?
Daha başka bir tane daha var.
Ne?
Bu. Başka bir tane daha.
Ama sana yaptım. Gidebiliyor.
İşte orada sesini anlam. Anne iyi telefon nereden
Bu da böyle.
Anne çıkmak istiyorum.
Dur dur dur, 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 bitsin.
Ana bak.
Ay. Tamam bitti.
Baba.
Ne?
Çıkacağım. Düşeyim mi?
Abi gel. Bu tutmuş elektrikler ya. Aslan böylesin. Hayır ben benim yere indireceğim.
Hayır ben bunu istiyorum. Ama burada kirli vardı.
Ay dur dur düşeceğim dur. Hayır. Yerleri de sildik, temizledik. Şöyle. Ama her taraf mis gibi oldu. Çok şükür. Az kaldı, sadece mutfağı da sileceğim bitti.
Ayağım sen ne
Şu buzluğu da sileceğim. Haydi bana kolay gelsin. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Benim telefonum kapandı. O yüzden Hivdan'ınkiyle çekiyorum. Hivdan'ınki çok beyaz sanki çekiyor.
Evet işte.
Valla ben beyaz böyle.
Biz de nereye gidiyoruz?
Şimdi biz gidiyoruz Bilal'ı almaya. Bugün yerleri sildik. Hivdan masaları sildi. Ben yerleri sildim. İşte yine üstten biraz temizledik.
Ben de bir gün geldim.
Evet, her gün işte bir şey yapıyoruz. Kendimizi yormayacak şekilde. Ama yerler bari temizlendi vallahi. Yine gittim deterjan falan aldım. Yetmedi. Yani tel falan. Orada da masaj termini vardı. Şeyim yani. Fizyoterapi. Ona da gittim. Ve şimdi de Bilal'ı alacağız. Ondan sonra Hivda'yı çarşıya götürüp ondan sonra eve gideceğiz. Allah'tan yemeklerimi şey yaptım.
Çarşıya!
Ispanak haşladım ki yoğurtlayayım.
Çarşıya!
Mercimek köftesi yapacağım. Onun mercimeğimi haşlayıp simidimi koydum, karıştırdım. Onlar ben gittiğimde hazır olsun, hemen ben yoğururum. Bitti zaten, şeyini de kavurdum.
Çarşıya,
Sosunu da, soğanlı salçayı. Yemek hazır. O konuda rahatız. Bir 20 dakika önce gidersem yeter bana eve.
Hadi bakalım gidelim.
Çarç. Çarç.
Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Hemen geldik eve. Çarşıda işimiz bitti. Ispanağı Hivda yoğurtladı. Bir tane lahmacun getirdiler. Bir çoban salatamı yaptım. Marul, yeşillik. Böyle de mercimek köftemi yaptım. Şöyle. Şimdi iftarıma bir dakika kaldı. Şöyle de çocuklar bir pasta aldı. İşte çocukları mutlu etmek için. Hani üstüne mum takacağız. Bana doğum günü yapacaklarmış. <laughs> Çocuklar mutlu olsun.
Annene doğum günü.
Evet. Haydi bakalım bize afiyet olsun. Allah kabul etsin oruç tutanların niyetlerini, oruçlarını. Haydi bakalım sonra görüşürüz arkadaşlar.
Ana hayır biz.
Sevgi de gelecekti. Daha gelmedi. O dedi siz başlayın ben sonra gelirim.
Anne biz önce amin yapacağız.
Haydi bize afiyet olsun.
Amin.
Amin yap hadi bakalım.
Hayır birlikte yapsınlar.
Hadi. Allah'ım, Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Rızkınla orucumu açıyorum. Geçmiş ve gelecekteki günahlarım için beni bağışla ve günah işlememem için bana yardım et. Amin.
Amin.
Sevdiklerimi, bütün ailemi, annemi, babamı koru ya Rabbim.
Amin.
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 Allah'ım kabul etsin inşallah. Haydi bakalım.
Amin.
Hadi bakalım afiyet olsun hepimize. Şöyle yemekten sonra valla ben şimdi çayımı demliyorum. Dedim çocukları mutlu edeyim diye şu pastaya bir Havin özellikle. Havin bir üflesin. Ay açamadım da. Havin üflesin. Durmadan diyor ne zaman biz doğum günü yapacağız? Ne zaman pasta üfleyeceğiz? Vallahi maksat çocuklar mutlu olsun işte. Şöyle daha buzlu. Valla daha buzlu. Şöyle biraz çürük olsun. Şöyle mumlarımı da üzerine takacağım sonra. 40 oldum yani. <laughs> 40'la tanıştım. Bakalım 40 yaş bize ne getirecek? Sağlık getirsin, huzur getirsin. Ne getirsin Allah'ım? Sağlık, huzur versin tek. Başka her şey olur zaten. Aha.
Kuşlar şaklatıyor. Şöyle yapalım. 40. Çayımı da demleyeyim. Bir de daha yemeğini yiyor, yesin. Evet arkadaşlar, şimdi benim minnoşlar bana hediye verecek. Önce Bilal gelsin. Ay kurban olurum. Annem. Oh, oy. Sen anne krem aldın.
Hı? Doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Ay doğum günü kutlu olsun diyor bana. İyi ki doğmuşum, iyi ki sen doğurmuşsun, tamam.
Sen bekle.
Bana bir tane günlük krem almış. Durun. Dur Havin. Dur abininkini önce açayım. Uy. Günlük kremimi almış. Uy kurbanım.
Babayla değil mi?
Babayla aldım. Uy kurbanım. Benim oğlum babasıyla almış.
Şimdi benim sıram.
Günlük krem almış bana.
Şimdi benim sıram.
Diyor, hep bana diyor anne krem kullan krem.
Şimdi benim sıram.
Git bana krem almış. Teşekkür ederim. Şimdi Havin'imin sırası.
İyi ki doğdun anne.
Ay teşekkür ederim. Oh. Doğdumsa iyi ki seni doğurdum.
Gel otur.
Bana böyle bir mont mu aldın sen? Nasıl bir şey? Ha, harika. Şey, mevsimlik ha zaten güzel.
İstiyordum ya, birlikte aldık.
Evet. Evet. Ya Havin'le birlikte aldım.
Evet.
Evet. Ay güzelmiş. Bana olur değil mi? Evet. Evet. Allah. Bana olur değil mi bu? He. Olur inşallah. <laughs>
İnşallah olur.
Olur olur canım. Olur olur. Bana bir tane böyle şey almışlar.
Babaya bedenini sordum. Baba bunu dedi.
Öyle aldım. Öyle bunu. Teşekkür ederim.
Bir desin.
Hırka da almışlar bana. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. İyi ki doğdun.
Sen bir şey değil aşkım.
Anne bir şey değil.
Uy. İyi ki sizi doğurmuş. Doğmuşum, iyi ki sizi doğurmuşum.
İyi ki de sen doğmuşsun.
Ay teşekkür ederim.
Nerede ben sana aldım ona.
Bu sefer de Hivdam'ınkiler.
Evet.
Ay bakalım ne almış bana. Bu?
Bu anlık.
Annen çok yapar ya.
Evet.
<laughs> Kendisini düşünmüş bence.
Ben dur göstereyim.
Göster dur annem. Sen de gel şu. Tam gel şurada. Ha, göstersin.
Ay.
Bana göstersin. Kendini düşünmüş, beni değil. <laughs>
Böyle bir tane anlık aldım. Yani.
Abla aç.
Evet. Şöyle de güzel.
Ben açayım.
Ay şu çok güzel görünüyor.
Ben açacağım.
Ya dur bırak.
Aslında beraber gittik, sonra yol şeyde ayrıldık. Kendileri gidip aldı. Dedi görme.
Evet. Tabii
Bak.
Bu ne?
Bilal'la birlikte gittik.
Anne yapayım.
Evet. Bu ne?
Bu şey parlatıcı highlighter.
Bu da güzel.
Bu anlık. Yapma yapma yapma.
Ben yaptım.
Bu nasıl açılıyor oğlum?
Abla. Hı?
Aa çok paketi çok güzel.
Çok güzel.
Oo.
Bir göstereyim.
Bak anne.
Göster, çok güzel. Teşekkür ederim.
Anne. Ben yaptım.
Ya.
Böyle. Dur aç.
Ya.
Böyle.
Güzel renkli. Kremim de güzel.
Böyle.
Vallahi. O yüzden anne krem aldın, annen gençleşsin değil mi?
Evet, gençleşsin
Bilal, anne krem aldın ki anne gençleşsin, kırışıklar olmasın.
Böyle.
Evet.
Kızlarsından daha güzel olsun.
Ama oğlum istiyor ki bakımlı olayım hep, değil mi?
Bu da bronzer.
Böyle mis gibi kokayım, kremli olayım değil mi? O kurban olayım.
Evet.
Oh.
Çirkin anne lazım.
Teşekkür ederim vallahi. İyi ki sizi doğurmuşum. İyi ki siz de bana bunları almışsınız. Kokuyor mu Kerel abi?
Küçükken hep babayla gidiyorduk.
Ben de.
Uuu, elini sürme. Ne?
Koklayayım koklayayım.
Çok güzel kokuyor.
Ben de.
Evet. Ay ben ne güzel bir seçim yapmışsın.
Ama
Evet, Bilal babasıyla mı?
Bir de bu. Yani bunu üçümüz için.
Evet. Ay ay, üçümüz için bir de bunu almış. Göster istersen. Tamam.
Buna mochi aldık kendimize.
Teşekkür ederim. Mochi almışlar. Mochi. Teşekkür ederim.
Deneyebilir miyiz?
İyi ki varsınız. Gel öpeyim sizi.
Güle güle kullan.
Tamam, sağ ol aşkım. Teşekkür ederim. Oy malım benim. Oy böyle.
Görüşürüz diyecektim.
Benim yavrucuklarım burada. Benim en güzel hediyelerim sizsiniz. Tamam.
Tamam.
Hadi dankeschön aşkım. Hadi bakalım.
Buna geldim.
Hı. Hadi kaldıralım bunları.
Bunu yiyebilir miyiz?
Tamam yiyin. Bir de bakın hele neymiş bu. Ben de merak ettim. Bu darçi. Darçi miydi neydi adı?
Mochi.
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 Dachi anne, Dachi ist gut gehen Dachi.
<laughs> Aa. De. Ama güzelmiş bu. Bu da bayağı pahalı bir şey.
3 tane. Ben bunu bırakın.
Bu bizim.
Ana bak böyle.
Evet.
Zeriya'yla doğum gününde yemiştik. Aa git kapıyı aç, yenge geldi.
Hmm. Bayağı pahalı bir şey yani. 75 euroya. Ama inmiş miydi aldığınızda?
Evet.
Ha. <laughs> 75 euro. Değil mi Allah'ım? Kapıyı açtın mı?
Mochi mochi.
Hadi bakalım.
Anne ben önce kalkayım.
Heh.
Hemen seni
Sıra anne.
Hadi.
kalkacağım.
Eins, zwei, drei.
Bilal gel. Bu 40 mı Sevgi?
Evet.
Evet.
Yani düzgün.
Evet.
Evet.
Bilal. Hadi gel.
Happy birthday to you.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, liebe Mama.
Happy birthday, liebe Mama. Happy birthday to
Happy birthday to you.
40 yaşına girdim.
İyi ki doğdun.
Değişik gündü. Teşekkür ederim. Şimdi Bilal Havin onlar üflesin.
Evet.
Hadi bakalım şimdi.
Ay.
Ready pasta
Tamam anne. Aldi'de başka çeşit yok.
Ne alacağım?
Dörtlüler vardı, şey kareli gibiler ama Vilda dedi onlara mum güzel olmuyor.
Nein, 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 nein. Nein, düş.
Bir de onlar bence çok küçüktür.
Bence Aldi'de güzel şeyler vardı. İşte biz bu tarafta otururken.
Bunlar ne? Bu Käsekuchen. Yenge, bunlar ne?
Onlar Kirsche.
Käsekuchen.
Sevgi, çay doldurayım sana bir tane.
No.
Oy.
<laughs>
Soruyorum bir de. <laughs> Direkt yok.
Bu ne ya? Ama bence çok soğuk bu.
Ben çayımı içeyim.
Bu çok soğuk.
Anne evet.
Burada sen anne.
Evet, şimdi pastamızı yerken çekelim. Ben pastamın tadına bakayım.
Güzel.
Kirşinliği kendim için aldım.
Güzel ama.
Çok.
Ama ilişki güzel. Beran, ne diyorsun bu işe? Hı? Güzel mi?
Ben her şeyi seviyorum. Her yemeği seviyor Beran.
Beran güzel mi?
Ben sağlıklı şeyleri sevmiyorum.
Anne, anne.
Ben böyle yağlı mağlı şeyler çok seviyorum.
Aynen.
<laughs>
Anne bak elime.
Tamam, bir de orada peçete verirsin.
Yenge bak.
Ne? Dur, dur ben veririm.
Ne bakıyorsun bana öyle? Ve böyle yapıyor.
Hı.
Onunla fotoğraf yaparsın.
<laughs> Diyorum işte artık bir ay boyunca <laughs> bir hafta.
Lecker, lecker.
Gerçekten senin ilk günün mü?
Vallahi benim ilk gülüm. Kırmızı gül yani.
Uy, gel bize baba diyor oğlum.
Hepsi geri geldi.
Daha yeni yaptık zaten.
Tamam hadi yatağınıza girin. Hadi baba.
Bu da sevginin bana hediyesi, ev hediyesi.
Tamam hadi girin. Hadi yatağınıza girin.
<laughs> Doğum günü hediyesi. Sağ olsun, şöyle bir Türk kahve makinesi. Şimdi de deniyoruz, kahvemizi içeceğiz. Şöyle fincanlar da sevgide. <laughs> Hepsi sevgide. Sağ olsun, kesesine bereket. Şöyle. Vallahi güzel görünüyor. Böyle. Burada da kahvelerimiz. Hadi bize afiyet olsun.